Yengeç burcu terapiste giderse terapide ne anlatır onu konuşuyoruz bu videoda. Yengeç burcu terapiye giderken yanında bir battaniye, eski bir fotoğraf albümü ve 3 kişilik suçluluk duygusuyla gider, oturur ve başlar anlatmaya. Ben iyiyim. Yani herkes iyi olsun yeter. Ben zaten her şeyi onlar için yapıyorum. Annem, babam, kardeşim, eski sevgilim, komşumun kedisi. Benim bir şeyim yok. Zaten duygusal değilim. Sadece bazı akşamlar her şeyi hatırlayıp geçmişi düşünüp biraz ağlıyorum.
Sen beni yaşarsın o eski yerlerde, her şeyde sen varsın.
Birinin canı yansın istemem. Gerekirse onların acısını da ben taşırım. Ama biri beni anlamayınca işte kabuğuma çekiliyorum. Sonra diyorlar ki çok alıngansın. Alıngan değilim, hassasım, derinim ve bir de ben yengeç olarak çok güzel severim. Ve evet, hala 2012'deki doğum günü sürprizinde de yaşananları unutamıyorum. Sevgili yengeç, sevmek başkası için yaşamak değil, kendini de sevmektir. Duygularını bastırmak seni korumaz, sadece seni yorar. Başkalarını kurtarmaya çalışırken kendini feda etme lütfen.